onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Anadol Yayıncılık sayfa doksan ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa doksan cevapları. Anadol Yayıncılık dört. Kütlece yüzde otuzluk iki ayrı eks tuzu çözeltisine aynı sıcaklıkta I seksen gram su ve yirmi gram eks tuzu ekleniyor. iki. altmış gram su ve kırk gram eks tuzu ekleniyor. İşlemleri ayrı ayrı uygulanıyor. Bu işlemler sonucunda çözeltinin kütlece yüzde derişimindeki değişim aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? Cevap D. beşinci emülsiyon maddelerle ilgili. I. Bileşenleri sıvıdır. iki. Her kesiminde aynı özelliği göstermezler. üç. Homojen karışımlardır. İfadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız iki. B. I V iki. C. I V üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap B. altıncı Ayırma hunisi flotasyon. Yukarıda adları verilen karışımları bileşenlerine ayırma yöntemleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İki yöntemde de maddelerin yoğunluk farkından yararlanılır. B. Flotasyon, katı maddelerin su üzerinde yüzdürülmesi işlemidir. C. Ayırma hunisi yönteminde ilk olarak yoğunluğu daha büyük olan sıvı ayrılır. D. Flotasyon işleminin uygulanabilmesi için sıvı içerisinde bulunan maddenin yoğunluğunun sıvınınkinden büyük olması gerekir. E. Ayırma hunisi yöntemi, sıvılardan oluşan heterojen karışımlara uygulanır. Cevap D. yedinci dört yüz gram doymuş eks tuzu çözeltisinde yüz gram eks tuzu çözülüyor ve bunun sonucunda çözelti kütlece yüzde kırklık oluyor. Bu açıklamaya göre çözeltinin başlangıçtaki kütlece yüzde derişimi kaçtır? A. on beş, B. yirmi, C. yirmi beş, D. otuz, E. otuz beş. Cevap C. sekizinci I. Şeker. iki. Temiz deniz suyu. üç. Çamurlu su. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri homojen karışımdır? A. Yalnız iki. B. I V iki. C. I V üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap A. onuncu Sınıf Anadol Yayıncılık Kimya Ders Kitabı sayfa doksan cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.